Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Size bugün Discord grubuna nasıl katılacağınızı, Minecraft sunucumuzu nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Sunucumuza girebilmek için Discord'unuz olması lazım. Discord hesabınız yoksa bir tane hesap oluşturun. Ardından bana istek atın. Luda, Muda. Buradan arkadaş ekleye geliyoruz. Büyük harflerle Luda, Muda yazıyoruz ve isteği gönder diyoruz. İsteği gönderdikten sonra ben bu isteği kabul edip sizi sunucuma davet edeceğim. Sunucuma geldikten sonra bilgilendirme, sohbet alanı, kayıt. Kayıt kısmına geliyorsunuz aşağı inip. Minecraft gibi kayıt kısmı var. Burada yazıyor ne yapmanız gerektiğinizi. Bazı bilgiler isteyeceğiz sizden. Kimisi zorunlu, kimisi zorunsuz. Zorunluları girseniz yeter sadece. Burada da örnekleri var. Kullanıcı, soyad falan. Bunları yaptıktan sonra kayıt başarılı diye bir mesaj gelecek size. Ne zaman geleceği belli olmaz. Yaklaşık 1-2 günde bir geliyor işte tahmini. Aktifliğimize bağlı. Bu geldikten sonra bu Manhunt Minecraft sade böyle 1.21.8 sunucumuz var. Orada takılabilirsiniz. Ama siz Towny oynayacaksanız buradan Towny'e de özel kayıt oluyorsunuz. Giriyoruz buraya. Tıkladık ona. Mesela örnek olarak arkadaşımız katılabilmek için bunu yazmış. Sınıfı da yağmacı. Sınıf bilgisini de buradan öğrenebiliriz. Sınıf bilgisi sizin başlangıç paketiniz gibi düşünün. Burada bir dakika, yanlış şeye girdim. Onları düzelteceğim. Burada sınıf bilgi var. Tüccar var. Avcı zırhı, yağmacı, mızraklı süvari, ne? Muhafız zırhı gibi gibi zırhlar var. Bunları seçtikten sonra artık hangisi güzelse size göre yeteneklerine, verdiği eşyalara, ondan sonra buraya yazacaksınız. Mesela ben atlı okçuyum, bu arkadaş da yağmacı olmuş. Kayıt başarılı dedikten sonra, tabi bunu ilk başta demeyecek. Kayıt başarılı diyecek. Altında da denetimden girdiğiniz gibi bir mesaj yazacak. Konuşamadım. Denetimden geçerseniz sunucuya giriş yapabileceksiniz gibi bir mesaj yazması lazım. Sizin bu mesajı gördükten sonra AnyDesk uygulamasını indirmeniz lazım. Bu uygulamayla sizin bilgisayarınıza uzaktan bağlanacağız. Bağlandıktan sonra sizin kullandığınız ne denir ona, hile ya da X-ray gibi, ikisi de aynı şey. Bu tür şeyleri kullanıp kullanmadığınıza bakacağız. Geçerseniz bu işlemden yaşınızı da kontrol edeceğiz. RP bilginizi de kontrol edeceğiz. Bu tür şeyler işte geçince Sunucumuzda oynayabileceksiniz. Ama sunucumuza kayıt olduktan sonra ekstra mod indirmeniz gerekiyor. İndirilecek modlar kısmına gelin ve oradaki linki indirin. Modu indirin. Mod indikten sonra indirilenler kısmından mesela bu modumuz olsun. Sağ klik yapıyoruz. Tümünü ayıkla diyoruz ve ayıkla kısmına basıyoruz. Ayıkladıktan sonra böyle bir şey oluyor. Ayıklanmış oluyor. İçinde modlar olacak. O modları kopyalayacaksınız. Ardından Minecraft'ınıza gireceksiniz. %% appdata yazarak, gerçek Minecraft kullanıyorsanız buradan direkt mod kısmına atın modları. Ama launcher kullanıyorsanız bu The Launcher, Legacy gibi şeyler kullanıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Böyle yapıp game'e giriyorsunuz. Buradan mod kısmından modları koyuyorsunuz. Ondan sonra modları diyelim koydunuz. Burada iki adet texture pack var. Bu texture pack'i alın, kesin ve buradaki resource pack'e okuyamıyorum. Atın, yapıştırın sağ klikle. Yapıştırın. Ondan sonra sizin bu sunucuya gelmek için sizin Forge indirmeniz gerekiyor. Eğer gerçek Minecraft'ınız varsa Google'dan 1.20.1 Forge yazıyorsunuz. Bu linke geliyorsunuz. Ondan sonra 47.4.0'ı indiriyorsunuz. Bunu indirmeyin. Bu güncel sürümü ama olsun. Bu önerilen sürüm. Biz bunu kullanıyoruz. Bunu indiriyorsunuz. Tıkladınız bir kere. Burada 5 saniye bekleyince skip olacak. Skip'e basacaksınız. İndireceksiniz. Açacaksınız. Kuracaksınız. Eğer gerçek Minecraft'ınız yoksa direkt Legacy'nizi işte açın buradan. Hesabınıza girin. Ardından buradan mesela 1.21.5 Forge'a tıklayın ve yükleyin, girin. Ama Legacy'den girdiğinizde ELY hesabı ister. Onu da buradan oluşturacaksınız. ely.b diyorsunuz. Buradan giriş yapın. Hesabınız varsa ya da yoksa işte böyle ve varsa böyle, yoksa da işte katılarak. Ondan sonra buradan 1 2 3 tıklayıp hesap oluştur deyip artıya basıp ELY hesabı buradan tıklarsanız siz isteğe atıp kayıt olursunuz, oradan girerseniz Minecraft hesabınıza öyle oynarsınız. Benim anlatacaklarım bu kadardı galiba. Bunları yaptıktan sonra sunucuya kayıt olup girersiniz, oynarsınız. Hoşçakalın, bay bay.